Merhaba dostlar, selamlar, saygılar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, Borsa İstanbul'un haftanın ilk açılış gününde oldukça iyi prim yaptığını gördük ve yirmi kırk birde kamu aydınlatma platformuna bir bedelsiz sermaye arttırımı yönetim kurulu ile ilgili karar açıklandı arkadaşlar. Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Anonim Şirketi sermaye arttırım işlemlerine ilişkin bildirimde bulundu. Yapılan açıklama arkadaşlar güncelleme düzeltmeye ertelenmiş bir açıklama değil. üç yüz otuz milyon liralık sermayesini dört yüz milyon liraya yüzde yirmi bir iç kaynaklardan bedelsiz pay vererek arttırmak istiyor arkadaşlar Martı. Evet, yüzde yirmi birlik bir iç kaynaklardan bedelsiz pay verecek ve Martı e, bedelsiz sermaye arttırımı için yüzde bir oranında yönetim kurulu kararı alınmış durumda. Bundan sonraki iş sermaye piyasası kuruluna başvuru ve oradan gelecek onaya göre şekil, yani takvim şekillenecek. Evet dostlar, hepinize sağlıklı ve bol kazançlı günler diliyorum. Martı'nın iç kaynaklardan yüzde yirmi bir nokta iki bedel sermaye arttırımı kararını sizlere duyurmak istedik. Martı Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'ndan bir bedelsiz sermaye arttırım kararı var. Lütfen kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Buradaki bilgiler yatırım tavsiyesi taşımaz.